Buna ne dedi? E, şey, ay durun şu anda hatırlamaya çalışıyorum. Yazdığım mesajı kendisine.
Yabancı kadını eve getirdin.
Eve ge- o kadını nasıl getiriyorsun baba dedim. Artık dedim buna ne denir baba dedim. Ahlaksızlık ve şerefsizlik denir diye mesaj attım. İnanın ki size göstereceğim. Hiçbir zaman babama, hiçbir zaman diyorum bakın ben karşısına geçip ne küfür ne başka ahlaksızlık ve şerefsizlik denir. Ya Ece Hanım, bir insan birlikte olduğu, ben evliysem ben eş, eve erkek mi getiririm, benim kocam durur mu? Ya da kadı erkek e, get, erkek getirse karısı durur mu? Böyle bir şey var mı Ece Hanım? Bu nasıl evlilik, aile birliği bu? Senin torunların var. Pardon, özür dilerim.
Peki siz babanızdan şiddet görürken anneniz ne yapıyordu?
Ece Hanım bir dakika, ben konuyu bitireyim. Orada hani kendisi söylüyor lütfen.
Anladım. Ben şimdi ben şimdi bir dakika anladım.
Çünkü unutuyorum.
Siz şimdi Esra'ya o
Bakın hani ödemedi diyor. Ben diyor şunu verdim diyor, bunu diyor. Bakın bunun üzerine ben annemden e, bu evime e, alırken e, hani kredi çekiliyor ya, kredi çekilirken annemden on üç tane şey, hayır para olarak istedim hatta.
Nasıl?
Annem dedi ki param yok kızım, sana dedi altın vereyim. on üç tane tam altın aldım. Ece Hanım iyi dinleyin. on üç tane tam altın aldım. Bak on sene önceden bahsediyorum. Eşimle birlikte oturduk. Annem de oturdu. Dedim ki, eşim dedi ki kendisine, ben dedi, çünkü e, şey e, eşim bir maaşa çalışıyor. Ben diyor evimin borcu bittikten sonra ödeyeceğim diyor. Bakın evimin borcu bittikten sonra borcum diyor ödeyeceğim. Hatta emekli olursam diyor o zaman ödeyeceğim diyor. Tamam diyor annem. Bakın bu şekilde bize borç veriyor annem. Borç. İnanın ki borç veriyor. E, bu altınların şeysi de nereden çıkıyor biliyor musunuz? Ben babamın hani olaylarını gördüm ya, o yazıyı yazdım ya, hemen bana o altınları istedi. O anda, o anda altınları istedi. Ece Hanım, ben çalayım mı, hırsızlık mı yapayım? Bakın benim eşim tek maaş, ben de çalışıyorum. İnsanların hani kendi bir maaşları vardır düzenli bir şekilde. O maaşlarının hani dışına, çünkü çocuklarımız var, dışına çıktığımız zaman ben borca mı gireyim?
Anladım. Anladım. Bir dakika babanıza soracağım.
E, yani a, tut, e, bakın bir dakika ama dinleyin ama lütfen.
Onu siz e, sıralamayı o farklı aktarıyor. Siz farklı. Dinliyorum. Anladım. Babanıza soracağım şimdi bu söylediğinizi.
O farklı aktarıyor.
O farklı anlatıyor. O diyor ki e, asıl diyor o e, borcu ödemediği için diyor bu işler çıktı diyor. Ben şiddet falan uygulamıyordum.
Ha Ece Hanım bunları söylüyor.
Aldatma işi de yoktu.
Sorun bakalım evlatları. Tamam annemle birlikte yaptılar her şeyi. Annem de çalıştı.
Ben başka bir şey soracağım ona.
Bakın evlatları, oğlu, ben, Cemile biz çalışana kadar Çalıştıklarımızı bakın masaya koyardık.
Sizin söylediğiniz şeyi soracağım. Diyor ki Anladım, anladım. Bir dakika. Anladım.
Bir kuruş almazdık. O eve giderdi. Biz hiç kimseden hak istemiyoruz, hukuk istemiyoruz.
Anladım. Bir dakika Fatma Hanım.
Onları niye söylemiyor? Benim çocuklarımın aldıklarını niye söylemiyor?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Fatma Hanım, bir dakika, bir dakika. Söylediğiniz şeyi soracağım şimdi. Tam olarak söylediğiniz şeyi soracağım.
Buyur Ece.
Diyor ki tam tersi diyor. Benim diyor borcu belli bir vadede biz zaten ödeyeceğimize söz verdik. Ama ben ne zaman ki onun annemi aldattığını belgeledim. Ona da bu mesajı attım. Sen böyle bir şey yapamazsın. Artık bu kadarı da çok fazla. Uzun süredir annemi aldatıyordun. Hadi tamam. Ama eve artık o varken başka kadın getirmek hiçbir şekilde insanlığa girmiyor. Başka şeyler de söylemiş. O mesajı attıktan sonra istedi altınları diyor.
Hayır.
Hemen diyor o mesajı attıktan sonra o borcu istedi.
Anlatacağım. Anlatacağım. Şimdi anlat.
Halbuki biz de diyor o anda ödeyebilecek halde değildik diyor.
Anlatacağım. Yok yok anlatacağım. Bak olayı anlatacağım.
Hı.
Olay nasıl oldu?
Anlat, dinliyorum.
Bu şimdi mesajı o telefonu dedi ki açtı telefonu bana mesaj falan değil. Bak ilkten mesaj falan değil. Telefon açtı. O telefonu diyorum. Kapatacaksın sana diyorum diyor. Kapatacaksın. O Facebook'u kapatacak.
Şimdi hatırladım. Bak söyleyince hatırlıyorum.
Ya kızım ne oldu? Ben bu telefonu yeni aldım. Bak yeni aldım. Niye kapatayım? Ne oldu? Kapatacak. Saydı. Ben telefonu kapattım.
Küfür etmedim.
Bak bir saniye. Ben kapattım telefonu.
Etmedim.
İki gün sonra damadı aradım.
Kendisi saydı, evet.
Bak damadı aradım. Damatla aramızda bir şey yok o gün. O, o saate kadar bir şey yok. Şu saatte de yok. O, o, o an itibariyle. Damadı aradım. Aradım dedim ki böyle böyle. Fatma dedim bana böyle böyle söylüyor.
Hı.
Ne oldu dedim. Ya bu sırada psikolojisi çok bozuk dedi. Aynen böyle bak. Psikolojisi çok bozuk. Sen onu boş ver dedi. Ben torunları alır. Hatta o gün dedi ki benim toruna şey kızlarımı da çağır, göndermeyeceğim dedi. Çağırma oraya dedi. Arama dedi. Çocuklar için yani. Ben damada söylediğimde damat dedi ki ben dedi çocukları alır getiririm. Getirirsen dedim benim başımın üstünde yerim var. Oğlum dedim. Aynen böyle. Dedim mi?
Saygısız damadın söyledi mi babacığım bunları?
Dedim. Bak dedim. Bir saniye bak böyle dedim.
Çok güzel konuşuyor aslında.
Dedikten sonra dedi, söyleyeceğim işte söyleyeceğim.
Saygısız damadın değil mi?
Hı.
En sonunda sonun
Saygısız olan damadı konuşuyor bunları.
Bu beni dövdü dediğiniz damattan mı bahsediyorsunuz? Bunlar beni dövdüler damatlarım bir oldular dediği
Hı. Dövdüler.
yok o
damat mı?
Dövdü mü babacığım senin damatların?
damadı olay olmadı. Oğlumla alakalı.
Ha?
O vurdu dediğim oğlumla alakalı.
Oğlu damadı, hayır hepsi birlikte
Taşındığımız.
Hayır, oğlu da vurmadı.
saldırdılar demiştiniz de onun için.
Baba, damatlarım dövdü diyorsun baba, duyduk.
Yok bir saniye ben şunu bir bitireyim.
Oğlum ve damatlarım beni dövdü demiştiniz de onun için söylüyorum.
Bir dakika ben
Bu kibar konuşan sizi döven damat mı?
bak bir şeyden bahsediyorum. Son şu lafımı bitireyim.
Ya ben de bir şeyden bahsediyorum. Siz bir soruma cevap verin benim.
Yok. Damatlar, damat bunun kocası zaten yoktu. Küçük kızın da şey kocası vardı. O çocuk
O mu dövdü sizi?
Pekala küçük kızın Ama o gün öyle
hayır hayır oğlum
Damadı dövdü.
söylemiyorsun.
vurdu beni. Oğlum oğlum vurdu.
Damatlarım geldi diyorsun.
Ama diyorum ki polisi
Damatlarım dediniz. Hı.
Damatlarım geldi diyorsun.
çağırmasaydım, bak polisi çağırmasaydım, ben balkona atmasaydım.
Hayır şimdi ben kafam
Ben
Ece Hanım,
karışıyor benim. Siz
anlatabilir miyim Ece Hanımcığım?
Ece
Ama
konuştuğunda bir dakika bir, bir
Hanım,
işte şey vermiyorlar.
müsaade edin.
Ece Hanım, Ece Hanım lütfen.
Bir dakika Fatma Hanım, Cemile Hanım size geleceğim de bir dakika benim de kafam karışıyor. Çünkü siz daha bana dün dediniz ki benim damatlarım ve oğlum beni dövdüler balkona kaçtım dediniz. Şimdi de aynı şeyi söylüyorsunuz. Fakat şimdi bu sefer damat diyorsunuz.
Ben şöyle hatırlıyorum.
Ee,
Hayır.
Belki şöyle
ha?
Damadı da dövmedi, o damadı da dövmedi.
hatırlıyoruz. Çok kargaşa oluyor konuşma.
Evet.
Ben kaçmasaydım beni döveceklerdi dedi. Polis çağırmasaydım.
Hayır oğlum ve damatlarım dedi.
İşte onlar oğlum ve damatlarım beni
Dövdüler dedi, dövdüler.
Hayır Ece Hanım.
döveceklerdi dedi galiba.
Dövdüler dediniz. Ben hatırlıyorum söylediğiniz şeyi.
Bak Tanju Bey de söylüyor.
Yani ben balkona kaçtım, polisi aradım, yoksa beni çok fena döveceklerdi diye hatırlıyorum.
Planları oymuş yani.
Planları, programları oymuş.
Hı?
Galiba öyle hatırlıyorum.
Bizim mi
Evet.
Ama dövdüler,
programlarımız? Ece Hanım
Oğlum vurdu.
dövdüler demiştiniz.
Sadece oğlum vurdu.
oraya konuşuyor ama değil mi?
Ben balkona
Hayır
Girmek istemiyorum.
kaçtım.
vurmadı.
Telefon ettim.
Asla vurmadı.
Polis geldi. Polis geldi.
Vurmadı.
Bak polis geldi. Polis geldi. Ben dedim işte hiç şikayetçi falan değilim. Sadece burada olay çıkmadan alsın eşyayı gitsinler dedim. Şikayetçi dahi olmadım.
Ece Hanımcığım beni dinler, beni dinler
Bir. Kızın
Evet, Cemile Hanım'ı
misiniz?
olayına girelim. Şu kızın olayına bir gireceğim.
birazcık dinlemek istiyorum.
Fatma'nın olayına.
E, Ece Hanımcığım o gün
Fa- bir dakika Cemile Hanım söyleyin, Cemile Hanım söyleyin. Evet, o gün ne oldu?
tamam. Şimdi biz o gün artık diyor ya ben boşanmayı son dakikaya kadar bilmiyordum diyor ya, sorar mısınız kendisine? Gecenin üçünde bir haftadır iştirada ettik. Perşembe günü artık abime söylediğimde onu karıştırmayın dedi. Onu karıştırmadı dediği evladı biliyor musunuz? Oğlundan bahsediyor. Onu niye karıştırmıyormuşuz? Bir de ben kardeşimi onun üzerine salıyormuşum.
Evet. Şu anda bile öyle yani.
Hangi, hangi, hangi senin yaptığın hataları bak sen bize üzerimize koyuyorsun. Bak baba kendine gel. Kendine gel baba. Anlatabiliyor muyum demek istediğim? Bak sen kendi yaptığın yanlışları bize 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 çıkartmaya çalışıyorsun Ece Hanımcığım. Çocuğu düşünebiliyor musun? Ben kardeşim, ben kardeşime zaten çocuk öyle olmasın diye beş senedir annemin yaşadıklarını anlatamadım ya. Düşünebiliyor musunuz? Benim benim çocuk, o yavrum üç tane çocuğu var. Sabahın köründe gidiyor, gecenin köründe geliyor. Hiçbir şeyden ayarı yok. Eşi rahatsız, üç tane evladı var. Anneme demiş ki oğlunu o evden çıkar seninle iyi olacağım demiş. Bizden ne istiyorsun baba? Annemi sevmedin, bizi de sevmiyorsun baba. Sen bizi sevmiş olsan böyle yapmazsın baba. Anlatabiliyor muyum? Sen bizi sevsen böyle yapmazsın. Diyorsun ki dövmedim diyorsun. Ya sen bir ağaç yüzünden bizi döv, sebepsiz yere diyorsun. Bak kardeşime bir saat yüzünden sabah